Fragtist'ten herkese merhabalar. PCmi Gazla serimiz devam ediyor. Öncelikle birinci etkinliğe katılan herkese tek tek teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Emeklerinize, ellerinize sağlık. Gerçekten katılan herkesin emeği bizim için çok değerli. Tüm videolarınızı birinci saniyesinden son saniyesine kadar tek tek seyrettik. E, buna emin olabilirsiniz. Tüm ayrıntısına kadar hepsine baktık. E, emeğiniz boşa gitmedi ama sonuçta maalesef e, bir kişi seçmek durumundaydık.
Hı hı.
O da da Mustafa şansı çıktı. Mustafa çok güzel bir iş yapmıştı. Hatta beklediğimizden e, de daha iyi bir iş yapmıştı.
Kesinlikle.
E, Mustafa kazandı ama burada dediğim gibi herkesin emeklerine tek tek teşekkür ederim. Hepsi çok e, bizim için özel videolardı ama
Bazı videolar var.
altı kişi vardı. Orada ekstra emekler vardı.
Mustafa'nın dışında da çok beğendiğimiz.
O yüzden lütfen bu arkadaşların çok rica ediyorum tekrar katılmalarını. Hakan Çelik, ellerine sağlık. Videon çok eğlenceliydi. Ee, Bertan Akın, eline sağlık. Berk Üstündağ, Engin Can Sağlam. Engin Can Sağlam. Niye Ca dediysem bir yumuşak G'si var ya. Engin Can Sağlam, Murat Çolak ve Burak Tekin. Ee, hepinizin videolarında güzel fikirler vardı. Uygulanışları güzeldi. Yalnız dediğim gibi Mustafa sizden daha yukarıda e, yaratıcılık olarak ve e, prodüksiyon olarak daha iyi bir iş yaptığı için o kazandı. E, ama fikirleriniz bu önemli olan. Şimdi mesela şey geliyor, diyorlar ki abi işte hani onun öyle bir prodüksiyon imkanı varmış, yapmış etmiş değil.
Hı hı.
E, cep telefonundan bile sonuçta önemli olan fikir. Nereye çektiğin çok önemli değil, önemli olan fikir ve o fikri nasıl uyguladığın aslında ve verdiğin emek tabii ki. Ee, o yüzden lütfen e, bu arkadaşlar benim...
Biz zaten hep söylemiştik ne kadar yani yaratıcı video kazanacak demiştik.
Evet, evet.
Ee, Mustafa da yaratıcının üzerine birazcık tabii efektler, sesler derken bu kadar beklemiyorduk.
O kadar beklemiyorduk yani, açık söyleyelim.
Ee, yani seçmesi gerçekten zordu ama sonuçta kazanan bir kişi olacaktı.
Bir de şunu da söyleyeyim, ben videoların hepsini biriktirdim. Geldikten sonra oturup bir seferde seyrettim, bir daha bunu yapmayacağım.
Evet.
Çünkü şey geliyor, işte abi benim videomu indirmemişsin.
Hı hı.
İşte bir transferden indirme raporu gelmemiş veya hatta haklılar göndermişler. Ben atlamışım, bir daha rica ettim lütfen yollayın diye.
Hı hı.
Çünkü bir hafta süresi var ya onun.
Evet.
O da olmuş falan. Şimdi bunların hepsini ortadan kaldırıyoruz. Şöyle bir sisteme geçiyoruz. Ee, bundan sonra Facebook'taki e, bir uygulama üzerinden, Woobox uygulaması üzerinden yarışlarımızı devam ettireceğiz. Facebook'tan rahatlıkla katılabileceksiniz. Uygulama zaten size yollayacağınız, vereceğiniz linklerin hangileri olduğunu söyleyecek. Kimlerin nelerle katıldığını görebileceksiniz. Yani açık yapıyor olacağız bu işi ve görebilecek ve oylayabileceksiniz.
Herkes herkesin videosunu görebilecek.
Oylama da bizim için bir etki, bir etken olacak e, kararı vermemizde. Böylelikle kimin ne yaptığını görüp aslında az çok kimlerle yarıştığınızı da görüyor olabileceksiniz. Herkese açık bir iş yapıyor olacağız bu defa. Ee, Dediğim gibi zaten oradaki uygulamada her şey yazıyor. Yani işte katılma şartları, nasıl katılacağınız zaten adım adım sizi orası yönlendiriyor olacak.
Aynen, katılımcı için de daha kolay olacak. Çünkü sürekli abi videoyu nereye göndereyim? Videoyu YouTube'a mı göndereyim?
Evet, nasıl göndereyim?
Nasıl göndereyim? Sürekli bir soru vardı. Hem siz sorulardan kurtulmuş olacaksınız. Bizim yetişemediğimiz, belki cevapsız kalmış olan kişiler de oldu gözümüzden kaçan.
Evet.
Hem bu problem de ortadan kalkmış olacak böylece.
Aslında olmadı. Ben o konuda hassas davrandım. Ama bu, bu işi garantiliyor.
Yok, hassas davrandık da yani bilmiyorum, belki de bir kişi çıkıp şimdi bu videonun altına abi ben sormuştum cevap vermediniz diyebilir.
yüzde yüz garantiliyor yani. Herkes orada.
O yüzden söylüyorum bunu.
Geç cevap vermiş olabilir.
<laughs>
Ya bizim için de açık söyleyelim. Bu ilk e, böyle bir çalışmamız bizim için de tecrübe oldu. Biz de insanız. Bizim de hatamız mutlaka olmuştur. E, ama bizim için de iyi bir tecrübe oldu ve herkesin rahatlıkla denetleyebileceği, görebileceği sisteme geçmeye karar verdik. Şimdi ikincisinde ne yapacağız?
Ne yapacağız? Anlat Batu.
İkincisinde bir Overwatch e, desktop'ı yapacağız. Tabii ki gene aslında konseptimiz aynı. Ya birincisinde şansa notebook kazandı ama bu ikincisinde notebook olacağı anlamına gelmiyor. Bir desktop P C de olabilir. E, bu da P C'nizi gazlayabileceğiniz anlamına da gelebiliyor. Tabii kasanız elverişliyse vesaire.
Aynen öyle.
Gene yapacağınız şey şu. E, sisteminizle, bilgisayarınızla beraber e, yaratıcı bir videonuzu bekliyoruz. Zaten dediğim gibi herkesin ne yaptığını görüyor olacaksınız. O videoya göre de birinci ortaya çıkacak.
Ben şunu tekrar etmek istiyorum.
Buyurun Sonat Bey.
Sisteminizin ne kadar eski olduğu kazanma şansınızı arttırmıyor.
Evet.
Sisteminiz yeni de olabilir. Çok eski de olabilir. Önemli olan anlatmak istediğinizi ne kadar yaka-, yaratıcı şekilde anlatabildiğiniz o videoda.
Evet, evet. Yani tabii ki hı.
Tekrar ediyorum. Sisteminiz ne kadar eski olursa olsun hiç sorun değil. Bu sizin, eee, sizi bir puan öne geçirmiyor hiçbir şekilde.
Özetle budur. Yeni videolarınızı bekliyoruz. P C mi Gazla devam ediyor.
Yaratıcılığınızı konuşturun.
Aynen öyle. Bu videonun e, izlediğiniz tarih itibariyle, yani ne oluyor işte bugün ayın kaçı?
Bilmiyorum. <laughs>
Yani işte video izlediğiniz tarihin bir arkası diyelim o zaman. Çünkü videonun yapılması falan filan biraz zaman geçiyor olabilir belki. Seyrettiğiniz tarih itibariyle, yayın itibariyle yarışmamız başlıyor. Ee, ne zaman biteceğini de altına açıklama olarak yazıyor olacağız. Videonun oradan okuyabilirsiniz.
on dört Kasım.
on dört Kasım'da.
Evet, dayanamadım, baktım on dört Kasım.
on dört Kasım'da o zaman başlıyor. Ee, iki hafta tutsak ay sonunda bitiriyor oluruz diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Katılım e, tamamen orada serbest. Ondan sonra da e, hemen ardından seyredip açıklamayı bu defa ümit ediyoruz. O zaman pamuk eller cebe.
Görüşürüz.
Her zaman söylediğim gibi telefonları çıkartmak için. Neden bu işi yapıyoruz? Tekrarlıyorum. Aslanlar gibi oyun oynamanız için yapıyoruz. Videolarınızı bekliyoruz. Hoşçakalın.
Overwatch temalı bilgisayar. Bakalım kimin olacak.
Hmm.